Arkası Yarın. Radyo Tiyatrosu. Bence Katil Öldürdü. 6. Bölüm. Yazan Jacques Petit Carrefour. Türkçe'ye çeviren Somer Kalemşör.
Baş müfettiş Pierre Lemur huzurlarımızda.
Huzur mu? Benim olduğum yerde huzurdan bahsetmek çok nafile bir çaba. Evet, hızlı olalım. Bu evdeki herkesi salona bekliyorum. Kardeşim demeye utandığım bu zibidi burada olduğuna ve arkada duran şu sivrisinek kılıklı uşağı gözüm cinayet mahallinden ısırdığına göre hepinizin bildiğini varsayıyorum. Konu ev sahibimizin hayırsız ve gayrimeşru oğlu Kahya Rey'in öldürülmesi. Önce Bay Öjen Lamorte ile görüşmek istiyorum. Baş başa ona soracaklarım var. Söyleyin bakayım nerede o yaşlı çakal? Çok özledim onu. Öjen çık ortaya! Öjen!
Efendim, bir açıklama...
Sebastian.
Uşak, sen benimle konuşmaya cesaret edeceğine git efendini bul. Biz de onu beklerken neşemize bakalım. Mesela Orta Anadolu yöresinden bir türkü tutturalım. Beyrek dağın dumanın var, karın var. Kız koynunda turuncun var, narın var. Gel sarılalım kıymata kalmasın. Dünya yalan, ayrılık var, ölüm var. Ölüm var, ölüm var.
He he. Hele de bu türküyü nereden biliyorum Bay Lemur?
Bir aşığın sevdiğine söylediği bir şarkı olduğunu biliyorum. Ve havada böyle bir aşk kokusu alıyorum.
Ne diyorsunuz siz kuzum?
Kuzum mu? Bana kuzu diye seslenen ilk insansınız. Çok hoşuma gitti. Bir daha tekrarlar mısınız?
Korkarım latifelerle geçirecek zamanımız yok Bay Lemur.
Aynen. Siz zaten bu türkünün Bay Lamorte'nin eski eşinin en sevdiği türkü olduğunu biliyorsunuzdur.
Hayır, bilmiyordum.
Genç bir polisken bizzat kendi sesinden dinledim. Mübeccel Hanım. Ne kadındı be. Sesi kulağımda hala.
Ne yazık ki hiç dinleme şansına erişemedim. Bugüne kadar. O yüzden size teşekkür ederim Bay Lemur. Kocamın değer verdiği herkes benim için de değerlidir.
Ne güzel bir cevap. Hatta fazla güzel. Evet, nerede kalmıştık? Sizin sevgili eşiniz, sizin sevgili babanız, senin efendin, seninse hiçbir şeyin olan Öjen Lamorte ile görüşmek istiyorum. Sebastian, buldun mu efendini?
Bay Lamortier ne yazık ki burada değil.
Ben yeteneksiz bir dedektife soru sorduğumu hatırlamıyorum.
Seviyesizlikte sınır tanımıyorsun değil mi Pierre?
İşime karışıldığı zaman evet, tanımam. Bunu senin en iyi bilmen lazım.
Monsieur Lemur, Monsieur Potas haklı.
De Potas.
Her neyse, eşim ne yazık ki burada değil.
Nerede peki?
Tatilde.
Tatilde mi? Bu mevsimde.
Dam tatil denemez. Vazife de değil. Bunu analığımın yanında bu kadar açıkça söylemekten hoşlanmıyorum ama babam güzel anamın mezarını ziyaret etmek için Türkiye'ye gitti.
Nasıl yani?
Bunu bana neden söylemedin Abdullah?
Evet Abdullah, neden söylemedin? Sırf bu yüzden babanızın kayıp olduğu endişesiyle hanımefendi beni aramak zorunda kaldı ve yani bu yaptığınız epey kabalık. Sebastian, yoksa bu konuda senin bildiğin bir şey var mı? Ha?
Nasıl olsun efendim? Ben de şimdi duydum. Gördünüz, demin efendimi aramaya gittim içeri.
Uzatma. Siz neden onunla değilsiniz Abdullah?
Babam yalnız gitmek istedi. Yıllardır bu böyledir.
Peki, siz yıllardır süren bu alışkanlığı bilmiyor musunuz madam?
İlişkimiz güven üzerinedir. Ne zaman nereye gideceğini hiçbir zaman sormadım.
Ne zaman dönecek?
Bilmiyorum. Ne zaman kendini iyi hissederse.
Ah, buraya boşuna gelmiş olma hissi hiç hoşuma gitmiyor. Gelmişken bir iki kişiyi sorguya çeksem iyi olur. Ellerim kaşınmaya başladı. Bakarsınız yeni bir şeyler öğrenirim. Sizin sakladığınız bir şeyler olmalı. Mesela kahyere ile ilgili.
Bay Lemur, benim iznim olmadan bir kişinin bile kılına dokunursanız olayı üst makamlara taşımakta tereddüt etmem.
Bayan Lamortier, hayatta hakikate giden yolda önümde engeller çıkarılmasından daha çok sinirlendiğim bir şey varsa o da zayıf insanlar tarafından tehdit edilmektir. Bir bayanla muhatap olmasaydım size yanıtımı yalnızca sözlü değil başka şekillerde de iletirdim.
Hop hop hop, ağır ol molla desinler Bay Lemür. Burada misafir olduğunu unutma. Biz Fransız kanı taşısak da aynı zamanda Anadolu çocuğuyuz. Beyrekliyiz. Tehdit edildiğini sandığı için zayıfları tehdit eden zorbalara hadlerini bildirmeme nedenimiz yalnızca onlara misafir muamelesi yapmamızdandır.
Bana misafir olduğum için dokunamadığını söyleyenlere hadlerini bildiremediğim zaman gerilmekten daha fazla gerildiğim tek şey önümde çıkan engellere.
Bir saniye efendim.
Sözümün kesilmesinden daha fazla sinirlendiğim bir şey varsa o da...
Belediye Başkanı Monsieur Larousjon telefonda ve sizi istiyor Bay Lömür.
Burada olduğumu nereden biliyor? Haha, anlıyorum. Birileri burada beni oyalarken bir başkası belediye başkanını fişteklemiş. Siz yok musunuz siz? Hanginizin fikriydi bilmiyorum ama bunu ödeteceğime söz veriyorum. <clears throat> Alo, Monsieur Larussian? Evet efendim. Hayır efendim. Kesinlikle efendim. Reddediyorum efendim. Hemen efendim. Tabii ki efendim. Saygılar efendim. Acil çıkmam gerekiyor. Ama siz daha bu kapıdan çıktığımı hissetmeden geri dönmüş olacağım. Arama emri, kısa ve kalın bir sopa, oval bir leğen, bir incil, süzme yoğurt ve bir paket goloaz ile birlikte. Ne demek istediğimi sen onlara anlat Antoine. Sen, uşak, sen de bana yolda yemem için bir şeyler hazırla hemen. Madam, monsieur, görüşmek üzere. Çok yakında.
Oh, gerçekten gitti mi?
Sanırım.
Kocamın ölümünü araştırması için bu adama güvenmeyi düşündüğüme inanamıyorum. Size bir özür borçluyum Bay Dupotas.
Ben size bir katil borçluyum madam, lütfen üstünde durmayın.
Kısa ve kalın bir sopa, oval bileyen bir incil, süzme yoğurt ve bir paket gailesi dedi.
Herkul ne demek istedi? Sen bunların ne anlama geldiğini nereden biliyorsun?
Size her şeyi anlatmanın zamanı geldi. Bundan yıllar önceydi.
Antoine Hercule de Potas'ın anlattıklarını siz değerli dinleyicilerimizin daha iyi anlayabilmesi için canlandırma adını verdiğimiz bir taktik kullanacağız. Bundan yıllar ve yıllar öncesine dönüyoruz. Herkül küçük bir çocuk, abisi Pierre ise genç bir polis. Paris'in en korkutucu mahallelerinden birinde, Quartier de Disanteri'deyiz. Dinliyoruz. Önemli not. Seslendirme sırasında hiçbir çocuk kullanılmamıştır. Dediğimiz gibi bundan seneler ve seneler önce.
Abi, abiciğim.
Efendim Herkül?
Bana bugün kolye çalan çocuk davasını abim Pierre aldı dediler. Doğru mu?
Ha, Petit Victor davası. Nereden duymuşlar? Kim söyledi sana haylaz?
Sen Dizanteri Mahallesi'nin gururusun abicim. Buradan çıkan ilk polis memuru sensin. Biliyorsun bizim mahalleden genelde katil, alkolik, uyuşturucu tüccarı çıkar.
O kelimeler ağzına hiç yakışmıyor benim küçük Herkül'üm. Bak, çok çalışırsan bunlardan hiçbiri olmazsın ve her şey olabilirsin. Bu lafımı unutma.
Senin her söylediğin benim için emirdir abicim. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii Herkül'üm, sor.
Küçük Viktor'un masum olduğunu konuşuyor herkes.
Bu bir soru değil, bir yargı. Ayrıca duyduklarına inanma, gördüklerine az inan. Görmeyip de görür gibi olduklarına güvenme. Görürken baktıklarınla, duyarken kulağına çarpanları birbirine vur, sezgilerine kat, gerçek oralarda bir yerdedir. Bu lafımı da unutma.
Ezberleyeceğim abi, emin ol. Sonra da müsait bir an bulduğumda lafı gediğine koyacağım. Sana soruşturmada yardım olacak bir şey söyleyebilir miyim?
Çok iddialı bir laf. Neymiş o?
Küçük Viktor'un çaldığı iddia edilen kolyenin Bastien'in ikinci el dükkanında el altından satıldığı konuşuluyor mahallede.
Ne?
Öyle, kahvede konuşurlarken duydum. Farejan kolyeyi çalmış, bok böceği Andre ile birlikte satmış ve suçu Petit Victor'un üstüne atmış. Üstelik de...
Tamam, yeter. Üstüne vazife olmayan işlere karışma ve bundan başka hiç kimseye bahsetme. Tamam mı Herkül?
Peki abi, nasıl istersen.
Günler hızla geçti. Lömür üstüne aldığı soruşturmayı hakkını vererek yaptığını söylüyordu. Ve fakat onun hak anlayışıyla uluslararası insan hakları kuralları arasında ciddi bir fark olduğu çok kısa bir sürede ortaya çıkacaktı.
Abi, abi, abi!
Ne oluyor Herkül, kendine gel.
Küçük Viktor cezaevine gitmiş. Cezası kesinleşmiş. Farecan ile ilgili hiçbir şey yapmamışsın. Bok böceği Andre kerhanelerde dolaşıyormuş. Kolyeyi bulmak için Bastien'e de gitmemişsin.
Öyle bir kolye yok.
Nasıl yok?
Şu anda Sen nehrinin dibini boylamış o uyduruk kolyeden bahsediyorsan, öyle bir kolyenin varlığına kimseyi inandıramayacaksın. Ayrıca küçük Viktor suçunu itiraf etti.
Hayır. Nasıl eder? O yapmadı, yapmadı.
Bir insanın bir şey yapması ile yaptığını söylemesi arasında ne fark var biliyor musun Herkül?
Hayır.
İkna kabiliyeti. Benim ikna kabiliyetim var.
Çoğunlukla sözlerimle ikna edici olabiliyorum. Eğer sözlerim yetmezse bir iki arkadaşım devreye girer.
Nasıl arkadaşlar?
İlk önce kısa ve kalın bir sopa konuşmaya başlar. O biraz konuştuktan sonra eğer yeterince ikna edici olmazsa oval bir leğene doldurulmuş tuzlu su konuşmaya başlıyor. Biliyorsun sopanın açtığı yaralarla en iyi konuşabilecek odur. Sonra İncil devreye giriyor. Hala konuştuğumuz kişide biraz şüphe varsa onun ailesine ve sevdiklerine yapacaklarıma dair İncil üzerine yemin ediyorum. Süzme yoğurt bu gruptaki en insancıl öğe. İkna edilmesi gereken insanın kısa süreliğine acısını dindiriyor ve sonra hala ikna olmadıysa bir paket sigara. Gauloise. Hepsi içmek için değil. Bilmem anlatabildim mi?
Sen çok gaddar bir insansın Pierre. Bugüne kadar bunu nasıl anlamadım? Nasıl? Bundan sonra sana abi diyebileceğimi sanmıyorum.
İşin aslı Herkülüm demene gerek yok. Senin kadar zayıf birinin abisi olmak hiç işime gelmiyor.
Peki, söyle bana, neden yaptın?
Yapabildiğimi görmek için. Bu kadar basit.
İşte böyle. Daha önce de anlattığım gibi abim bu olay sonrası Dizanteri mahallesinden çıkmış en gaddar insan payesini kazandı. Bense önce mahalleyi sonra ülkeyi terk ettim. O soyadını değiştirip kendine yakışır bir kariyer seçti.
Bu adamın bu cinayeti çözmekten çok bizi kurban etmek isteyeceğine inanıyorum.
O yüzden o geri dönmeden benim bu davayı çözmem gerekiyor.
Efendim, araya girebilir miyim?
Sebastian, bozulmanı istemem ama sen her araya girdiğinde bu olay daha da tuhaf bir hale geliyor. Mutlaka müsibet bir haber veriyorsun. Allah'ını seversen düzgün bir laf et ya.
Üzülüp üzülmeyeceğiniz konuya hangi açıdan baktığınızla ilgili. Şu anda aldığım habere göre Pierre Lemur, belediye başkanının makamına giderken yolda geçirdiği kalp krizi sonucu ölmüş.
Arkası yarın. Bence Katil Öldürdü. 6. bölümün sonu.